Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baran Özcan, sizler de Baran Özcan'ın değerli kripto para yatırımcıları. Bugünkü videomuzun ritüelinde Bitcoin'den ve genel bazda piyasadan Bitcoin analiz ederken ufak ufak genel bazda piyasadan analizler de yapacağız. Onun dışında Metaverse rüzgarının şiddetlenmesi, bugün de Metaverse ile ilgili önemli bir gelişme var. Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Ve Metaverse projelerinde bu aralar çok sağlam hareket eden coinlerin analizlerini yapacağım. Neydi bunlar? Haydi bir hatırlayalım. Mbox, Sandbox, Alice, Mana, CHZ, TLM ve bunun gibi bir sürü daha Metaverse projesi var. Tek bir videoda bunları sıkıştıramadığım için zaten bununla ilgili rehber videolarım Metaverse dalgası başlamadan önce gelmişti arkadaşlar. Gelin hep birlikte Bitcoin analiziyle başlayalım. Kanalımı ilk defa seyrediyor iseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. 50.000 direnci var bizim kanalda da. Allah'ın izniyle 50.000 direncini geçersek çok büyük ödüller ve çekilişler olacak arkadaşlar. Piyasa düşse de piyasa sert yükselse de her zaman burada olacağız. Burada olmaya da 2 yıldır devam ettik arkadaşlar. Sizler de kripto parada eğer bu boğa sezonda sert ve sağlam geçirmek istiyorsanız bu kanal sizlere rehberlik niteliği taşıyacaktır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Eğer boğa sezonu sonunda sağlam kazanamadıysanız tekrardan abonelikten çıkabilirsiniz. Bunun da garantisini veriyoruz arkadaşlar. Gelin hep birlikte Bitcoin analiziyle başlayalım. Öncelikle şu günlükteki kaos ortamıyla başlamak istiyorum. Herkesin dilinde bir 52.000 dolar mevduatı dönmekte. Bunu ben de çok iyi biliyorum arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de şuradan itibaren gelen günlükteki dalgada 29 Haziran itibariyle gelen üst kanal direncini teyit etme bölgesi vardı. Ve alt tabak olarak da 22 Temmuz itibariyle gelen günlükteki destek bantları vardı. Bunun çizimi basittir arkadaşlar. Bunu çizersiniz lakin önemli bir olay var. Şu anda şu destek hattını görmediğinizi düşünüyorum ben. Günlükte bura eskiden çok önemli bir dirençken bakınız bura direnç. Şura dirençti. Kırdıktan sonra tekrar dayanamadı. Buradan düştü. Geri buradan çıktıktan sonra şu bölge itibariyle sert bir yükseliş yaptı. %30'luk bir yükseliş yaptı. Sonra buralarda çok fazla tutunmaya çalıştı. Buradan aşağı indi. Eski direnç eşittir yeni dirençtir. Bunu unutmayın. Eski destekler de eşittir yeni dirençtir. Bu piyasa her zaman bu şekilde gider arkadaşlar. O yüzden 57.000 dolar bandında tam 56.911'e denk geliyor. Yuvarlayın 57.000 dolar olarak aklınıza kazınabilir. Oranın altında gün kapatmadığı sürece keza buradaki örüntünün bozulacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bura önemli bir destek yaptı. Hani bu trendi çizen arkadaşların burayı hesaplamadığını veya görmediğini düşünüyorum ben. O yüzden direkt hemen Kuru sıkıyla 52.000 gelir deyip geçiyorlar. Çünkü kolay olan bu. Araştırma işi zor geliyor arkadaşlar. Baktığımız zaman günlükte dün 57.000 bandının üzerinde kapanma gerçekleşti. Yani tam destek hattında gerçekleşti. Bugün itibariyle gelen yukarı yönlü hafif bir dalga var. Eğer bugünkü mumu bu şekilde çekiç halinde tamamlarsa, şuradaki örslerini de gölgelerini de kapatıp tam bir yeşil çekiç yaparsa Bitcoin'in çok sert yükseleceği anlamına gelir. Yeşil çekiç yani hammer dediğimiz bir teknik analizdeki mum okuma strateji eşittir yükseliş demek arkadaşlar. Bunu da unutmayınız. Şimdi gelelim bu piyasadaki düşüşün ne zaman sona ereceğine. Şimdi hem Bitcoin analiz ederken diğer bantlara da bakacağız. Şimdi bildiğiniz üzere bir Black Friday haftası var arkadaşlar. Black Friday, Friday artık nasıl okunuyorsa her neyse. Kara Cuma olarak nitelendirilen, yurt dışında özellikle Amerika'da çok büyük indirimler içeren bir gün süren bir etkinlik arkadaşlar. Olaya şöyle bakmanız lazım. Normalde bir bilgisayar almanız gerekirken o gün itibariyle alırsanız %30 veya hatta bazı yerlerde %50 daha ucuz almış oluyorsunuz. Ya Black Friday ile bu piyasanın düşmesinin ne alakası var? Şu alakası var arkadaşlar. Şimdi sizler Black Friday'den bir ürün almak istiyorsunuz. Bu herhangi bir ürün olabilir. Yani şu anda Türkiye'de Trendyol'dan, Hepsiburada'dan ne almak istiyorsanız Amerika'da da o ürünlere ihtiyaç duyduğunuzda o günde çok daha ucuza alabiliyorsunuz. Mantıken bir fiyattan arkadaşlar %40 daha ucuz almak varken kimse de o fiyattan almaz. O yüzden Black Friday haftasında inanılmaz alışverişler yapılıyor. Hatta kargoların tıkandığını da her sene görüyoruz. Geçen sene aynı yine Kasım ayına baktığımızda 2020'nin Kasım ayına indiğimizde yine aynı sorunları yaşamıştık arkadaşlar şu bölgede. O aylar yine bizler için duraksamalar, hatta sert düşüşlerle geçmişti. Şöyle onu bir bulayım. Şu hatlara iyi bakın arkadaşlar. Şu bantlardan 20.000 dolar bandından 16.000 dolar bandına düşüyor arkadaşlar. Tam net hesaplayalım. 20.000'den 16.000 dolara kadar düşüyor. Tam bir sene önce yine bu Black Friday haftasında %19'luk bir düşüş yaşıyor. 25-26 Kasım'da yine aynı 25-26 Kasım'da Black Friday haftası var arkadaşlar. O günde sağlam indirimde ürünler alabilecek yurt dışındakiler. Türkiye'de de keza böyle bir etkinlik var. Bu şu demek değildir. Tamam o zaman 25-26 Kasım'da çok sert düşüş geliyor. Değil arkadaşlar. Şu anki düşüşün zaten hacim kaybının büyük bir orantısı da bundan kaynaklanıyor. İnsanlar daha ucuza bir ürün alabilmek için paraya ihtiyaç duyuyorlar. Hani bir ürün alabilmeniz için tek bir neden vardır. Paranızın olmaması ya da para. Tek araç gereç paradır bir şey almak için arkadaşlar. Parayı da oluşturabilmek için insanlar kripto paradan, yatırımlarından karlarını realize ediyor. Buna 3 günlük 5 günlük yatırım yapan insanlar olarak düşünmeyin. Bir yıl önce bu piyasaya girmiş, 2 yıl önce bu piyasaya girmiş, 2 yıldır sepetlerini güncel bir şekilde tutan insanın karlarını düşünün. O adam sağlam ürünler alabilmek, indirimi kaçırmamak adına kar realizasyonu yapıyor. Keza %10, %15 kar olan adam da kar realizasyonu yapıyor. Yani bu dalgalanmaların satış baskısının aslında bir nedeni de bu arkadaşlar. Hani yaz sezonunda, ayı sezonu neden hep yaz sezonunda geliyor? Sıcak para dışarıya akıyor. İnsanlar tatile, turizme yöneliyor. O yüzden zaten yaz sezonları bu şekilde duraksamalı geçiyor.
Para dünyaya, dış ticaretlere açılıyor. Sıcak para dönüyor. Ama şu anda mesela kış geldiğinde de sert boğalar yaşıyoruz. Para tekrardan buralara geliyor. Yatırım amaçlı kullanılıyor. Sıcak para dışarıya akmıyor bu sefer. Yine aynı mekanizma var. O gün sıcak para dışarıya aktığından dolayı insanlar kar realizasyonu yapıyor. Ha tekrardan bunu olaya baktığımızda 26 Kasım'da sonlanıyor. 26 Kasım son günü arkadaşlar. Ardından yine Kasım ayı bitmeden sert yükselişler yaşayabiliriz. Bitcoin'de mesela Kasım ayı bitmeden 72 bin doları bile deneyebiliriz. Yani daha önce bunun örnekleri var çünkü 2020 Kasım 25-26'ya tekrardan bakalım arkadaşlar. Hemen ne zaman bir sürede sert yükseliş yapmış onlara bakalım birlikte. Şöyle bir Kasım ayını açalım. Şurada bakın indirim gelmiş arkadaşlar. Bitcoin'de de Black Friday. Hatta ben geçen sene de videoda ve Discord grubunda da bayağı bir bunun muhabbetini yapmıştık. İşte Bitcoin'e bile Black Friday haftası geldi diye. Şuradan %18 düşüşünü yaptıktan hemen sonra bakınız arkadaşlar. Şuradan geliyor 25 Kasım'da. Tam 26 Kasım'da düşüyor. Bak 26 Kasım'da düşüyor. 28 Kasım'da da tekrardan düştüğü yere çıkıyor. Keza o bölge itibariyle de %22'lik bir yükseliş yakalıyor. O Black Friday'in olduğu günde sert bir düşüş yaşadı. Ardından sert bir yükseliş yaşadı. Görmüş olduğunuz üzere. Anlık olaylar gerçekleşti. Bir günde oldu bunların hepsi. Sıcak para tekrardan kripto paraya aktı. Ondan sonra da ya Allah deyip kripto para zaten aralıksız bir şekilde arkadaşlar şu şekilde bir yükseliş aldı. %114 yükseliş yaşadı. Bitcoin 42 bin dolara gelene kadar, Ocak ayına kadar aralıksız yükseliş yaşadık. Böyle hiç es vermeden yükseldi görmüş olduğunuz üzere. Şurada ara ara minik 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 düşmeler. Minik düşme bu arada. Mini mini zamlar değil bunlar arkadaşlar. 100 düşlük 5'lik düşmeler. Onlar da kripto para piyasası için sert yükselende hiçbir şey değil. Yine aynı senaryo geliyor. Sert boğalara geçiyoruz. Belki de ultra mega boğaya geçiyoruz. Bunu anlatmaya çalıştım. Anlamasını bilen arkadaşlar. Piyasada benim gözümde zerre bir önem, zerre bir sorun yok. Şunu diyebilirsiniz. Ya acaba satsak 26 Kasım'da, ben açıkçası riske atmam. Nasılsa ana trend yukarıysa görmüş olduğunuz gibi çatır çatır. Ana trend bu da değil de şuradan itibaren dalgalar hiç hesaba bile katmıyoruz. 3000 dolarlardan gelen ana trend örtüsünü haftalıkta aylıkta gelen trende hiç bakmıyoruz bile, her neyse de. Şu bölümden de arkadaşlar açıkçası ben onu riske atmam. Düşerse de zaten bir kısım nakitim var, toplarım. Özellikle metaverse'leri. Bitcoin ve piyasa ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Gelin Mbox'tan başlayalım. Şimdi Mbox'tan arkadaşlar bildiğiniz üzere uzun süredir yoğunlaştık. Mbox, Mbox, Mbox diye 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 Allah'ın izniyle onu da yükselttik. 15-20 günlük bir HODL sürecimiz veya maksimum bir aylık bir HODL sürecimiz geçti. Çok sağlam bir yükseliş aldık Mbox'tan. Benim şu anda elimde Mbox yok. Ben açıkçası oltamı attım, avımı bekliyorum. Şimdi teknik analize baktığımızda zaten Mbox'ta benim hedeflerim hala geçerli. 10 dolar, 12 dolar, 14 dolar. Bu hedefleri ben 1-1,5 ay önce vermiştim. Biliyorsunuz birçoğunuz, yeni gelen arkadaşlar da onlar için tekrar tekrar analiz ediyorum. Şu anda günlükteki 4 saatlikteki günlükte de keza aynı örüntü mevcut. Baktığınız zaman şu bölge önemli çanak hattıydı. 8 dolar. Ben buradan döneceğini düşünüyordum. Satış verdim. Ha ben tam kaçtan verdim hatırlamıyorum ama Daha azdan verdim diye biliyorum. 8 dolar direnç hattıydı. Bakın buradan arkadaşlar döndü. Çünkü burada çanak yapıyordu. Bir coin çanağı yapamayıp geriye dönerse eşittir arkadaşlar kulpla gelme demek. Kulpla da kırarsa yine all time high'lar demek. Şu anda baktığımızda Mbox'ın 6.38'lere doğru bir sirkülasyonda, hani bu süreçte Bitcoin yükselse zaten direnir. Orası ayrı bir mesele de. 6.38'ler, 6'lar benim gözümde mbox için güzel toplanabilecek bir bölgedir. 6.38 ila hadi düz yuvarlayın 6.40 ila 6 dolar bandında benim gözümde mbox toplanabilir. Ardından 10, 12, 14 hedefli mbox satılabilir. Şu bölgeden kulp yaptığında 8.10'da tutunması dahilinde arkadaşlar, 8 dolar 10 sentte tutunması dahilinde zaten Mbox'ın ilk hedefi ordular ilk hedefiniz Akdeniz diye Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi 10 dolar olacaktır. Buradan baktığınız zaman. Direkt ben 10 dolara doğru bir hedef yayı biçilecektir Mbox'ta. Şu hedeflerim de hala güncel ve aktif arkadaşlar. Keza şuraya baktığınızda yine aynı örüntü burada da mevcut. Bak. Şu bölgeden aşağı doğru gelip buradan da kulpunu yapacak. Bak burada da şu anda baktığında ikili tepe olarak da görünebilir. Buradan geri geldiğinde çanağı kıramayıp kulpla gelecek anlamına da RSI'da da taşır arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer bir coin'imiz olan Sandbox Coin'e. Sandbox'ta günlükte kısa bir analiz yapmak istiyorum sizlere. Şuradan itibaren 28 Ekim itibariyle sert bir yükseliş yaptı. Ha, biz bunu yakaladık mı? Yine yakaladık Allah'ın izniyle. Şu bölgelerden ben Sandbox'tan çıkışı vermiştim. Hani 3 dolarlardan filan Sandbox'tan çıkış verdim ama şu düzeltmeleri de almamıştım arkadaşlar. Şu an baktığımız zaman ana trend örtüsü bu şekilde Sandbox'ta. Lakin şuralarda bir gapta açıklık var görmüş olduğunuz üzere. Bir coin bu denli çıkarsa gapta açık verir ve yukarı yönlü hareketlerine devam ettirebilir. Bu önemli bir analizdi. Şurada doji olmamış olsaydı zaten ben burada arkadaşlar direktmen düşüş geliyor hazır olun derdim. Bir kırmızı 3 yeşil bir kırmızı eşittir düşüş. Bir yeşil 3 kırmızı bir yeşil de eşittir yükseliş. O da flame bayrak anlamı taşır. Bu da düşen üçgen anlamı. Düşen üçgen anlamını da taşımaktadır. Türkçe kelime mantığıyla. Türkçe'de çok fazla kelime olduğu için bunlara çok fazla tabir söylendiği için açıkçası karıştırıyor olabilirim. Kayan yıldızdır bunun mesela globaldeki ismi. Bir kırmızı 3 yıldız bir kırmızı. Ama şuradaki doji bunu bozmaktadır. O yüzden problem yok arkadaşlar. Lakin günlükte şöyle bir düzeltme gelse açıkçası hiç de fena olmaz. Çünkü Sandbox bu şekilde giderse bir yerde sağlam patlar, buradaki açıklığı tamamlar. Bu trend ölçümüz açıkçası Sandbox hala çok ama çok yükseliş trendinde. Bu yükseliş trendi ne zaman sona erer? 3.16'nın altında günlük mum gelir ise. 3.16'nın altında günlük bir mum kapanışı gelirse Sandbox'ta artık stop olma vakti gelmiştir. Buranın üzerinde de bol bol hodl yapılabilir. Şuradan baktığımızda düzeltmenin illa buraya gelmez şart değil. Ha buraya gelirse ben açıkçası gün kapanana kadar alıp beklerim. Buranın altında olursa da stop olurum, onu da söylemek istiyorum. Şu anda günlükte kendine blok bir destek oluşturamadı. Hala hali hazırda bir blok destek aramakta. Metaverse rüzgarında da arkadaşlar bugün itibariyle 2020 yılına damga vuran NFT'leri hepiniz çok iyi biliyorsunuz. 2020 yılında NFT tokenlar inanılmaz yükseliş yapmıştı. Sert sert boğalar görmüştük. Şu anda Metaverse projesi arkadaşlar NFT'nin hacmini geçti.
Geçen sene bir sene süren boğalarında bu sene Metaverse dalgası sadece 1,5 aylık dilimlerinde NFT boğasındaki hacmini topladı arkadaşlar. NFT projesini hacim olarak geride bıraktı. Yani hali hazırda Metaverse projelerinin zaten çok daha iyi yerlere gelebileceğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Açıkçası şu anda piyasadaki hala çok büyük kurumsalların Metaverse'e girmediğini ama girme meyillerinin olduğunu da biliyoruz. O yüzden her sepette Metaverse projesi bulunmak zorunda. Ne olursa olsun Metaverse'ten herhangi bir proje olsun mantığıyla devam edebilirsiniz. Sandbox'ta arkadaşlar şu bölgelerde bir blok destek oluşturabilir. Şu bölgelerde bir blok destek oluşturabilir. Onu günlük mumda attığı geri çekilmelerle ölçebiliriz. Çünkü daha önce oralarda atmış herhangi bir teknik analizde ibare mevcut değil. O yüzden bekleyeceğiz. Keza destek noktalarını günlükte oluşturabilmesi adına. Ha 3.75'ten de alınır mı? Alınabilir benim gözümde. Şuradan baktığınızda 4 saatlik oluşturulmuş desteklere şuralar zaten destek hatları görmüş olduğunuz gibi gölgelerin hep sonları buraya gelmiş. 3.94. Ondan sonra burayı tam tutturamamışız. Şu bölge olmuş. 3.61. Ardından da zaten 3.16 bandı da bizleri destek hattı. Bilinen ilk direnç ve tek son direnç de 4.33 bandı arkadaşlar Sandbox'ta. Sandbox için henüz bir hedef biçmedim açıkçası. Zaten uzun bir süredir gelen yükseliş dalgasında. Bunu daha önce almış olsaydık zaten keza 2020'nin Aralık ayında çift 0 28 sentti. Şu anda baktığımızda zaten Sandbox'ın neler neler yarattığını görebiliyoruz. Şuradan hedef biçebilir mi acaba? Evet arkadaşlar, şurada kâra iyi bakmanızı istiyorum. Yani coin var, coin var. Gelelim Alice. Alice harikalar diyarına arkadaşlar. Alice Coin'da ilelebet hudul yaptığımı, 30 dolar altında da bir adet Alice satmayacağımı tekrar duyurmak istiyorum. Teknik analizde dün Telegram'da söylediğim her şey açıkçası gerçekleşti. 18 düşerse 18 dolardan düşebilir. Alsat yapmak isteyen arkadaşlar bu bölgeden alsat yapsın. Şu 3 hattan da toplanabilir demiştim. Tam da bu hatlardan toplayanlar yeni bir kazançlar şu bölgede elde etmiş olacaktır ki ben Alice'de alsat önermem arkadaşlar. Şu anda grafik hattına baktığımızda günlükte çok güzel bir W formasyonu bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Şöyle 1, şuradan aldık 1, şuradan aldık 2, şuradan aldık 3, A, B, C, D ve yükseliş örüntüsü olan E bandı arkadaşlar. Şu bölgelerden de görmüş olduğunuz üzere Alice'de günlükte de bir W formasyonu var. Keza bugün 16.50 üzerinde kapatması dahilinde de W'nün çalışacağını, ardından ilk hedefin 18 dolar olacağını söyleyebilirim. Şu an direnç hatlarına baktığımızda Alice'in 18 dolar direnci mevcut. Keza bu bölgede çanak yapacak. Eğer burayı yine kıramazsa aşağıya kulpa doğru iner. Bu da destek hatlarında Sırasıyla 15.30, 14.10, 13.30 bantlarına destek olarak teyit edebilir. Keza teyit etmesi dahilinde de bu bölgelerden yine Alice alırım. Asla korkmam arkadaşlar. Benim gözümde Alice sizlerin de görmüş olduğu üzere hala pikini yapmamış, Metaverse rüzgarını arkasına almamış bir proje arkadaşlar. Alice'in en dip bölgesi zaten ölçülmüş dip bölgesi 4 dolardı. Ölçülmüş zirve seviyesi de gölge dışında 21 dolardı arkadaşlar. Şunu saymayın, bu gölge dahilinde ilk çıktığı zamanlar ki fiyat akümüle olayı. Alice'de benim satış olarak 30, 35, 40 dolarlık bantlarım mevcut. Bu bölgeler altından da Alice satmayı düşünmüyorum. Alice'in şöyle de sizlere yüzlerce haberinden bahsedebilirim açıkçası. Yatırım yaptığımız coin'in haberlerine de bakmakta fayda vardır. Alice'in o kadar fazla haberi var ki saymayla bitmez. Hepsi arkadaşlar Ocak Aralık, Ocak Aralık. Bakın patlama zaten Ocak ayında gerçekleşir diye düşünüyorum. 31 Ocak'la 31 Aralık'a kadar yeni giysiler ve saç modelleri, yani Game NFT olduğu için oyun protokolünü çıkartıyor. Onun tasarımları var. Aralık 2021'de topluluk tarafından oluşturulan etkinlikler, ek oynanış, şurada Game'inin ilk oynanışını sergileyecek. Göz rengi, avatar özelleştirme, oyununun özelleştirmesi herkes tarafından yapılacak. Tam sürüme geçiyor 31 Ocak ya da daha erken. Şurada baktığınız zaman bunu bir arkadaşlar mainnet haber olarak düşünebilirsiniz. Oyun içi NFT müzayedeleri başlıyor 31 Aralık 2021 ya da daha erken. Çiftlik ve zanaat dediği Farm and Craft arkadaşlar, farmını yapabileceğimiz bir olay başlıyor Alice'de. Çok fazla haberi var. 31 Aralık ya da daha erken veya 31 Ocak ya da daha erken Aralık ve Ocak aylarında Alice'e dikkat etmeniz gerektiğinde sizleri de uyarıyorum. Daha 2 gün önce yüklediğim videoda Alice'i eklemeniz gerektiğini söylediğimde fiyat 12.90'dı. 12.90'dan zaten ekleyen birinin şu bölgelerden bir bakalım arkadaşlar. Tepe bölgesinden %40 sadece bir günde aldığı kar, şu an aktif bir şekilde de %25 karı mevcut. Daha fazla karlar mümkün arkadaşlar. Alice benim gözümde her zaman toplanır, satılmayacak tek coin. Gelelim Mana Coin arkadaşlar. Mana Coin'de önemli bir örtüşme var. Açıkçası burada bir sıkıntı gördüğüm için sizleri uyarmak istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz üzere fiyat 3.60 iken şurada tepede fiyat 4.38, aktif bir şekilde de 4 dolar. Yani her halükarda şuranın üzerinde şu bölgelerde. Lakin RSI dediğimiz göreceli güç endeksini temsil eden ve fiyat alışverişlerini temsil eden hacmi taşıyan indikatörümüz ise aşağı yönlü kırmış. Yani bu bölgelerde bir negatif uyumsuzluk devreye girdirmiş. Mana'nın fiyatı 31 Ekim itibariyle 19 Kasım'a kadar yükselirken RSI 30 Ekim'de zirve seviyesini yaparak aşağıya doğru kırmış. Bu grafikte arkadaşlar bir negatif uyumsuzluk var. Negatif adı üstünde, negatif şudur arkadaşlar. Negatif uyumsuzluk zaten adından da bellidir. Fiyatın düşeceği anlamını taşır.
Lakin %100 çalışan bir indikatör değildir. Özellikle Metaverse rüzgarlarında Mana çok iyi bir sıralamada olduğu için her an bir kurumsalın alması bu indikatörü yerle bir edecektir. Ama sizleri de uyarmak isterim. En azından sağlam karlar varsa biraz realize etmekte fayda var. Grafikte negatif uyumsuzluk mevcut. Destek hatlarına baktığımız zaman da şurayı bir blok destek haline getirebilir arkadaşlar. Şu bölgeyi. 3.59, 3.17, 2.46 şeklinde destek hatları var arkadaşlar. Bilinen tek direnç de zaten şu bölge, o da 4.20 dolar bandı arkadaşlar Mana Coin için. Günlükte bunun teyidi var mı ona bakalım. Günlükteki analizimize baktığımızda da eğer bugünü 94'te kapatamazsa, ki keza kapatabileceği de pek mümkün değil 94 RSI'da. Günlükte de görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bir negatif uyumsuzluk var ve şurada da yeşil bir ters çekiç var. Bu da her zaman trendin aşağı yönlü döneceğini, yani fiyat yükselirken gelen yeşil ters çekiç eşittir fiyatın tersine hareket etmesi gerektiğini, fiyat düşerken gelen yeşil ters çekiçte aksine fiyatın yükseleceği anlamı taşır arkadaşlar. Ters çekiç yani mezar taşı dediğimiz olay da eşittir düşüş ibaresidir. Buradan da anlayabilirsiniz. Bütün manaya yatırım yapan arkadaşlar, bu bir FOMO değil, bu bir FUD değil, gördüğümü söylüyorum. Gelelim CZ'ye. Mesela buradaki negatif uyumsuzluğu unutmayın. Bak fiyat yükselirken RSI düşüyor. CZ'ye bak. Şurada fiyat yükselirken CZ'de de RSI düşüyordu. Şap diye devrildi mesela aşağıya. Şöyle bakalım. Yenileyelim şunu hemen. Şuraya iyi bakın arkadaşlar. Şu bölüm itibariyle günlükte 30 Ekim ile 13 Kasım arasında fiyat yükseliyor. Ama bu tarihlerde RSI düşüyor. Ardından bak CHZ ne kadarlık bir değer kaybediyor. Şu bölge itibariyle %27'lik bir değer kaybı var. En zirve noktasıyla en dip bölgesi arasında ölçülmüş. En zirve olan 0.60, en dip olan da 0.41.90 bandı. Mana'da da aynı olay vardı. Fiyat henüz düşmedi ama CZ'de vardı. Fiyat düştü. Artık CZ yoluna gidebilir anlamı taşır. Şimdi gelelim CZ'cinin HODL'cılarına. Daha önce de anlatmıştım bunu ama her zaman aramıza yeni bir katılımcı geldiği için o katılımcılar da abone olmayı unutmasın bu arada. Bakın sizler için her şeyi tekrar tekrar anlatıyorum. Şu anda baktığınız zaman arkadaşlar CZ'de önce bir olaydan bahsedeceğim sizlere. Buraya ne zaman gelsem bunu hızlı bir şekilde bulamıyorum. Bu beni çok yoruyor. Mobilde çünkü bu çok daha kolay açıkçası. Burada bir tık daha zor. Şuradan hemen bulmam lazım onu, sizlere göstereceğim. Stake değil. Stake'e girdik şu an. Stake değil. Gold olması lazım ya. Burada CZ'nin sizlere şeyinden bahsedeceğim de. Gene bulamadım ama. Geçen videoda da aynısı olmuştu. Video içinde aradım durdum. Sürekli mobilden takip ettiğim için burada arkadaşlar bulması bir tık zor geliyor açıkçası bana. Bu da değil. Burada mı? Burada mıydı? Fan token'da mıydı?
Burada da olması lazım aslında. Bak bir tane daha fan token geleceğini söylüyorlar. Burada da yazmış olması lazımdı. Tekrar bir ana sayfadan bakacağım. Şimdi göremiyorum ya, aslında gözümün önünde olan bir şey ama videoda burada Launchpad. Allah senin belanı versin ya. O videoyu boşuna uzattık. Şuraya bakın arkadaşlar. Bu Binance'da tarihte bir ilktir. Manchester City dediğimiz City'nin arkadaşlar token'ını şu anda hala 21 gün boyunca stake edebiliyorsunuz. Yani tuttukça tutmayı da göstereceğim sizlere. Tutun demiyorum. Sadece CZ'ciler için burada önemli bir olaydan bahsediyorum. Buraya CZ kilitledikçe bak CZ'yi dahil ettiler. Tarihinde bir ilktir. Bunu daha önce hiçbir coin'de yapmadı Binance. Ama CHZ'yi ilk defa BNB dururken BNB'ye bile daha az stake oranı veriyor. Bak BNB kitleyene 4.16 veriyor. CZ kitleyenlere 4.90 veriyor. Ha şu an Boost'ta daha fazla veriyor ama kendi coin'ini bile CZ'den daha altta tutmuş. Yani CZ'nin bu hala 21 gün boyunca sağlam yükselişler sergileyebileceği ve 1 dolar hedefli olduğu anlamını taşımaktadır. Stake bittiği anda CZ çok fazla stake edildiği için satış baskısına uğrar. Şurada total stake'teki CZ miktarını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu haberde önemliydi. CZ'nin sağlam gelişmeleri yaptığını bilmenizde arkadaşlar. Şu an baktığımızda negatif uyumsuzluğun sonucunun aşağı yönlü kırdığını, bunun artık dahilinin sona erdiğini görüyoruz. Bu bantlarda CHZ de arkadaşlar bundan 10 gün önce Metaverse projesine geçtiğini duyurmuştu. Metaverse rüzgarına geçtikten sonra sağlam yükselişini yapmayan nadir coinlerden bir tanesiydi. Açıkçası CHZ zaten teknik analize göre de yukarı yönlü hareketleri yapacaktı. Ama Metaverse dalgasına da geçtiği için hala umutların çok fazla olduğunu ve beklenenin yapılmadığını da söyleyebilirim. Yani Metaverse olarak hala pik yapmayan nadir coinlerden bir tanesidir CHZ arkadaşlar. Şu anda grafik örtüsüne baktığımızda günlükteki dirençlerden 47.25 birinci direncimiz, 53 ikinci direncimiz, 59.70'te üçüncü direnç hattımız arkadaşlar. Destek bantlarına baktığımızda da 45, 41.55, 36 bantları günlükteki destek hatları. Bunlar kısa vadeli destek değil, günlükteki destek yani orta vadeli destek hatlarıdır. Keza ben açıkçası Kasım aylarının sonlarına doğru Bitcoin'in de düzelmesiyle birlikte CHZ'nin hızlı tepkime verebileceğini düşünüyorum. Bitcoin düşerken de Bitcoin'e artık rest çekmişti. O restin devam ettirebileceğini, bu gazla birlikte de 1 dolara doğru, 1 dolar olan hedefime doğru gidebileceğini düşünüyorum. Bütün CZ yatırımcılarına buradan bu bilgiyi de vermek isterim. Zaten RSI'da da dipler hemen hemen denemiş sayılır. Bitcoin'e şu anda körü körüne bağlı olsa da Metaverse olduğunu da unutmamakta fayda var. Diğer bir coin'imiz olan TLM'de çok kısa bir şey söyleyeceğim. TLM arkadaşlar an itibariyle Metaverse'e geçti. Dünyada bugün olması lazım. Bir iki kaynaktan okumuştum. TLM Metaverse projesi dahilinde değerlendirilecektir artık.
Bunun haberinden hemen sonra TLM arkadaşlar %30'luk bir yükseliş yakaladı. Günlükteki düşenini de zaten 0.24'te kırıyordu. Buradan itibaren yukarı yönlü hareketlerini devam ettirdi. Şu anda TLM'de bilinen dirençleri sırasıyla sayacağım sizlere. 0.3180 keza bu bölgeden arkadaşlar önemli bir direnç hattıdır. Şu bölgelerde burayı çok fazla denemişti. Çok fazla denedikten sonra biraz aşağı kırıp sert bir şekilde yukarı çıkmıştı. O 0.3450 en önemli direnç hattımız. Çünkü bu bölgede tutunması demek eşittir grafikteki çanak hattı demek arkadaşlar. Tutunamazsa da geriye doğru gidip kuplu bir şekilde buraya gelmesi demek. Üçüncü ve son direncimiz de 0.37 bandı arkadaşlar. Bu bantta tutulması demek zaten yukarı doğru çok daha sert hareketlerin gelebileceği anlamını da taşımaktadır. TLM yatırımcılarına da buradan müjde vermek istedim. Açıkçası biraz daha hudul yapmakta fayda var. TLM zaten 0.22'yi kırdıktan sonra kısa vadeli dalgalanmalarda burada çanak ve kulpunu yapmıştı. Diğer bir çanak ve kulp da 0.35'te gelecek arkadaşlar. Şu anda sert yükseldiği için biraz fiyatı geriye çekmesinden doğal bir şey yoktur. RSI'ya şöyle bir şey dikkatimi çekti. Şu bantta yine burayı deneriz arkadaşlar. Şurayı bir ölçelim hemen. Fiyat 0.25. Burada fiyat 0.25. RSI'ler dip. Burada fiyat 0.26. RSI'larda genelde şu bilgiyi de unutmayın arkadaşlar. Çok kısa bir süre içerisinde sürekli bu şekilde düşüşler olursa RSI patlamaya hazır anlamı taşımaktadır. Yukarı yönlü. Şöyle bir örnek verebileceğim bir olay var mıdır sizlere? Mesela şurada bir. Bak RSI çok sık bir şekilde dipleri deneyip patlamış arkadaşlar. Ardından var mıdır böyle? Mesela şurada 2. Burada pozitif uyuşmazlık da var. Şuralarda mesela aynı keza şu bölgelerde çok fazla tepeler yaparak bir geri kırdıktan sonra sert bir yükseliş yakalamış. Net bir şekilde gösterebileceğim. Şura var mesela. RSI çok kısa vadede sürekli dibi denemiş, sert bir şekilde yükseliş yakalamış. Aynısını yine bu bölgelerde deniyor arkadaşlar. RSI'de da 53 bandına kadar geri çekilme normaldir TLM ile ilgili. Netflix'te kısa bir film çeksek daha kısa sürer. Gene 26 dakikalık bir video olmuş. Emeğimizin karşılığı için lütfen burada çekilen her video çok büyük emekler sarf ediliyor arkadaşlar. Bunları sadece siz 26 dakikada izliyorsunuz. Benim bunu analiz etme süreçlerimde de mi de bir düşünün. Hazırlama sürecimi vesaire geçiyorum. Bunları hazırlamak zaten başlı başına bir bela. O yüzden emeğimizin karşılığı için like atmayı unutmayalım. Kanalımıza da hala abone olmadıysak abone ol tuşuna basalım, bildirileri açalım ki her videomuzda hızlı bir şekilde bildiri sizlere gelsin arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.